Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Mü'min Suresi 21. ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Evelem yesiru fil ard feyanzuru keyfe kâne âkibetul lezîne kânû min kablihim. Kânûhum eşedde minhum kuvveten ve âthâra fil ard. فَأَخَذَهُمُ اللّٰهُ بِذُنُوبِهِمْ وَمَا كَانَ لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَاقٍ. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانَتْ تَأْتِيهِمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَكَفَرُوا فَأَخَذَهُمُ اللّٰهُ إِنَّهُ قَوِيٌّ شَدِيدُ الْعِقَابِ. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ إِلَى فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَقَارُونَ فَقَالُوا سَاحِرٌ كَذَّابٌ. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْحَقِّ مِنْ عِنْدِنَا قَالُوا اقْتُلُوا أَبْنَاءَ الَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ وَاسْتَحْيُوا نِسَاءَهُمْ وَمَا كَيْدُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ. وَقَالَ فِرْعَوْنُ ذَرُونِي أَقْتُلْ مُوسَى وَلْيَدْعُ رَبَّهُ إِنِّي أَخَافُ أَنْ يُبَدِّلَ دِينَكُمْ اَوْ أَنْ يُظْهِرَ فِي الْأَرْضِ الْفَسَادَ. وَقَالَ مُوسَى إِنِّي عُذْتُ بِرَبِّي وَرَبِّكُمْ مِنْ كُلِّ مُتَكَبِّرٍ la yu'minu biyevmil hisab. Sadakallahu azim. Ayet-i kerime mealen Bismillahirrahmanirrahim. Onlar yeryüzünde dolaşıp kendilerinden öncekilerin akıbetlerinin nasıl olduğuna bakmadılar mı? Sürekli Cenab-ı Hak nazarları geçmiş helak olmuş o ümmetlere çeviriyor. İnsanlar ibret, yani bizzat uygulanması, tahakkuk etmiş olan, mevcut olan ortada var. Ona bakıp düşünmelerini emrediyor. Onlar kendilerinden daha güçlü ve yeryüzündeki eserleri daha üstündü. Yumruklarıyla dağlarda kendilerine ev yapıyorlardı. Uzun ömürlüydüler, güçlü kuvvetli. Böyleyken Allah günahları sebebiyle onları yakaladı. Onları Allah'ın azabından koruyacak hiç kimse olmadı. Bunun sebebi şu idi. Peygamberleri onlara apaçık mucizeler getiriyorlardı da onlar inkar ediyorlardı. Yani Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatından gelen emir ve yasakları olduğu gibi kudret sıfatından gelen kainata koymuş olduğu kanunlar da var. Onların o mucize, peygamberliğinin tasdikinin eseri olaraktan Allah kainatta koymuş olduğu kanunu değiştiriyordu. Ateşe koyduğu kanunu değiştiriyor, İbrahim'i yakmıyordu. Dağdan çıksa çıksa su çıkar. Ama deve çıkıyor. Salih Aleyhisselam'ın mucize devesi çıkıyordu. Buna benzer yüzlerce ama onlar bunu inkar ediyorlardı. Bu kadar açık olmasına rağmen. Bu yüzden Allah da onları yakalayıverdi. Şüphesiz o güçlüdür, cezası da çok şiddetlidir.
Andolsun ki biz Musa'yı mucizelerimizle ve apaçık bir delille Firavun'a, Haman'a ve Karun'a gönderdik. Haman Firavun'un başveziridir. Karun ise İsrailoğullarından hak tanımaz, azgın ve şımarık bir zengin idi. Hz. Musa'nın da akrabası oluyor. Fakir iken Allah onu zenginleştiriyor. Buna rağmen o bütün o zenginliğini innema utitu ala ilmin ifadesiyle bütün bunlar bana ilmim, becerim, gayretim, çabam neticesinde verilmiştir. Öyle mi? O zaman gör bakalım. Ve hasefna bihi ve bidari diyor Cenab-ı Hak. Biz onu ve onun yurdunu yerin dibine batırdık. O kibir ve gururundan, nankörlüğünden dolayı. Onlar ise bu çok yalancı bir sihirbazdır dediler. Musa onlara tarafımızdan gerçeği getirince onunla beraber iman edenlerin oğullarını öldürün, kadınlarını sağ bırakın dediler. Tam bir tezat. Cahiliye döneminde kızları öldürüp erkekleri bırakıyorlar. Firavun döneminde ise erkekleri öldürüp kızları bırakıyorlar. Yani zulüm erkek kadın fark etmiyor. Fakat kafirlerin tuzağı hep boşa çıkmıştır. Firavun dedi ki bırakın beni Musa'yı öldüreyim. Faydası olacaksa Rabbini yardıma çağırsın. Çünkü ben onun dininizi değiştireceğinden yahut yeryüzünde bozgunculuk çıkaracağından korkuyorum. Yani aslında bu korkusu da var. Ama fayda etmiyor çünkü anlamı yoluna gitmiyor. Gözüyle mucizeleri gördüğü halde sihirbazların durumunu vesaire. Musa da ben hesap gününe inanmayan her kibirliden benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a sığınırım dedi. Evet, ayet-i kerimenin teker teker tahliline gelecek olur isek, Bismillahirrahmanirrahim 23. ayet-i kerimede andolsun ki biz Musa'yı mucizelerimiz ve apaçık hüccetlerle Firavun, Haman ve Karun'a gönderdik. Onlar bu çok yalancı bir sihirbazdır dediler. Bununla ilgili olarak başka yerlerde de geçiyor. Hz. Musa'nın göstermiş olduğu işte onlardan asası, asayı Musa, yedi beyzası, elinin bembeyaz olmuş olması gibi ayetlerle, apaçık delillerle ki 9 kere o milletin başına bela geliyor. Her seferinde Hz. Musa'ya tevessül ediyorlar. Allah'a yalvararaktan o bela kalkıyor. Yine Zuhruf suresinde ve diğer surelerde de Hz. Musa ile ilgili ki Kur'an-ı Kerim'de o da büyük birçok surelerde en çok anlatılan kıssalardır. Burada da onlar işte ifade edilen, yani sihirbazların Hz. Musa'nın karşısında yenilmeleri ve Müslüman olmaları ayeti, Hz. Musa'nın önceden haber verdiği açlık ve kıtlığın Mısır'ı kasıp kavurması, Hz. Musa'nın duasıyla Mısır üzerine bir bulut gibi çullanan çekirgeler ordusu ki bütün bunlar Hz. Musa'nın göstermiş olduğu harikulade onun zamanında peygamberliğine delil olan işaretler olmasına rağmen maalesef kabul edilmiyor.
Evet. Ve Firavun'un durumu, Firavun da sık sık dile getirilir. Yani hakikaten tabii bu asrın firavunları aslında yani o Firavun, Kur'an'ın anlattığı Firavun bu asrın firavunlarının eline su dökemez. Çünkü Firavun mesela bugün Suriye'de 1 milyon insan, Irak'ta aynı şekilde 1 milyon 250 bin kadar insan ki sürekli de ölüyor. Bu asrın firavunlarına belki o şablon durumunda olup o çığırı açmış olduğu için olsa gerek ki o Firavun'u gösteriyor. Gafir suresinde de o da aynı şekilde birçok surede Hz. Musa zikredilince o da zikredilmiş oluyor. Araf suresinin 127. ayetinde. Dediğim gibi Kur'an-ı Kerim'de en çok zikri geçen Firavun ve Hz. Musa arasında geçmiş olan o mücadele, o sahneler en çok zikredilen sahneler olmuş oluyor. Burada da tefsirlerden gayet çok gerçi ama burada 9 sayfa olaraktan faydalanılması cihetiyle ve Gafir suresinde daha çok bulunan ayetlerle ki orada zikredilmiş olmaktadır. Evet ve 25. ayet-i kerimede dalal ifadesi geçmişti. Sapıklık manasına, dalalet manasına olmakla birlikte Kur'an'da 8 şekilde tefsir ediliyor. Her biriyle ilgili birkaç ayet var. Küfür kastediliyor. Bir şeyden küfür olmaksızın uzaklaştırmak, ayırmak manası kastediliyor. Dalal hasar, ziyan manasında ki burada o manada kullanılmış oluyor. Şakî olmak, bedbahtlık manasında kullanılıyor. İptal manasında hata, yanlışlık, isabetsizlik kastedilmektedir. Yedinci olarak cehalet kastedilir. Dalal, sekizinci olarak nisyan ve unutmak manalarında Kur'an-ı Kerim'de kullanılmış olmaktadır dalal kelimesi. Evet, diğer bir ifadeyle dalal ve dalalet boş, boş, kayıp anlamlarına gelmiş olmaktadır. Evet, burada da farklı yerlerden almış olduğum gibi böylece burada ilgili olan ayet-i kerimeler burada da zikredilmiş olmaktadır. Dalal kelimesinin gelmiş olduğu mana cihetiyle. Evet ve 26. ayet-i kerimenin izahında fesat kelimesi geçmişti. Bozmak, fitne, fesat beraber zikredilmektedir. Kur'an'da 6 manada tefsir edilir. Her biriyle ilgili birkaç ayet vardır. Masiyet, isyan, itaatsizlik kastedilir. Fesat ile helak kastedilir. Fesat ile yağmur ve bitki, ekin kıtlığı kastedilir. Fesat ile öldürmek kastedilir ki burada o manaya geliyor. Fesat lafzının bizatihi fesat, yıkmak, tahrip etmek manasında. Fesat lafzı ile sihir, büyü, sihirbaz, büyücü kastedilmektedir. Bu gibi manalarda Kur'an-ı Kerim'de geldiği ayete göre farklılık arz etmektedir. Bedele ifadesi bedel, Türkçe'de de kullanmış olduğumuz tebdil. Yani bir şeyi başka bir şeyin yerine koymak, tebdil etmek, değiştirmek manalarına gelmekte ve onunla ilgili olan ayet ve notlar.
Evet, yine 26. ayette arz kelimesi geçmişti. Yer olmakla beraber Kur'an'da da sema ve arz, yer ve gök beraber zikredilir. Arz kelimesi Kur'an'da 7 şekilde tefsir edilir. Her biriyle ilgili birkaç ayet vardır. Cennet kastedilir. Hasreten Şam'daki arz-ı mukaddes kastedilir. Hasreten Medine toprakları arzı kastedilir. Dördüncü olarak Mekke arzı kastedilir. Beşinci olarak hasreten Mısır arzı ve toprakları kastedilir. Ki burada bu manada zikredilmektedir. Altıncı olarak da Müslümanların toprakları kastedilir. Yedinci, yeryüzünün tümü kastedilmiş olmaktadır. Arz kelimesi ile ilgili olaraktan. Evet, fesat demin de geçti. Bozuk manasına, bozmak manasına gelmiş olmaktadır ki bu meleklerin de insanın yaratılışında hakikaten en çok korktukları ve ilk nazara verdikleri şey, Ya Rabbi yeryüzünde fesat çıkartacak ve kan dökecek varlıklar mı yaratacaksın diye hakikaten meleklerin korktukları tabiri caizse başlarına geldi. Ama Cenab-ı Hakk'ın inni alemu ma la ta'lemun. Yani hikmet-i ilahiye ayrıdır. Siz benim bildiğimi bilemezsiniz diye Cenab-ı Hakk'ın hikmet cihetiyle bunu bir derece ortaya koyduğu, tahakkuk ettirdiğini ifade etmektedir. Dua kelimesi davet, istemek, talep gibi manalara gelmekle birlikte Kur'an-ı Kerim'de 6 şekilde tefsir edilir. Her biriyle ilgili birkaç ayet örnek vardır. Kavil ve söz manasına, yine ibadet manasında kullanılır. Üçüncü olarak nida, seslenmek, yüksek sesle çağırmak, davet etmek manasında. Dördüncü istigase, yardım talep etmek, yardıma çağırmak manalarında ki burada o manada gelir. Beş sual, istifham, sormak manasında. Altı istemek, istekte ve talepte bulunmak manasında gelmiş olmaktadır. Altı farklı şekilde dua, istemek, talep etmek manaları. Yine zeru ifadesi, bu da Kur'an'da iki şekilde tefsir edilir. Beni onunla baş başa bırak, onu bana bırak. Yani onu bana bırak ki Firavun'un Hazreti Musa'yı saldırganlığı hali ki burada o manada. İkincisi ise zeru ifadesi herhangi bir şey için bırakın, ilişmeyin manalarında bu iki şekilde kullanılmış olmaktadır. İlgili ayetlerde zikredilmektedir. Evet, zeru ile ilgili yine başka yerden aldığım dipnotlarla birlikte zikredilmiş olmaktadır. Evet ve 27. ayet-i kerimede haksız yere yeryüzünde kibirlenenler dengeyi kaybetmiş, Allah'ın yeryüzünde izlediği yolu gereği hakikaten bir daha ulaşamayacakları mesafede ulaşmışlardır. Yani sapık olan insanlar hak yoldan çıkmış olaraktan böylece tamamen istikamet ve dengeyi kaybetmiş olduklarını ifade etmiş olmaktadır burada. Evet, ayet-i kerimede ayrıyeten belagat kuralları da ayrıyeten zikredilmiş olmaktadır. Burada onunla ilgili kısa da olsa, evet 18-22 gibi orada kısa da olsa ifade edilmekte edebi sanatlar. Çünkü Kur'an'ın tümü edebi sanatları ihtiva etmektedir.
Ayet-i kerimenin gramer tahliline bakacak olursak Bismillahirrahmanirrahim. Evlem yesiru cümlesi müstenifedir. İstinaf iptidaiye başlangıç mukadder bir suale cevap. Keyfe kâne cümlesi ise bu da ilim manasını ki bazen zan manasını da tazammun etmiş oluyor. Tazammun eden istifham ile ona taalluk ederekten mef'ul manasını ifade etmiş olmaktadır. Keyfe ise kânenin haberidir. Kânu ise birincisinden bedeldir. Yani kânu ise birincisinden ikinci olaraktan bir bedeldir. Hüm ise burada kânu'daki vav'ı tekid içindir. Minhum car ve mecrur olmuş olup eşeddeye taalluk etmektedir. Kuvveten ise temyizdir. Fil ardı car ve mecrur olmuş olup asarenin sıfatına mütealliktir. Fe ahazehum cümlesi ise bu da kânu cümlesine matuftur. Ve mâ kâne lehum vak cümlesi ise bu da aynı şekilde ahazehum cümlesine matuftur. Vak kelimesi müptedadır, min zaididir. Lehum car ve mecrur olmuş olup habere mütealliktir. Minallah o da car ve mecrur olmuş olup vak kelimesine müteallik olmuş olmaktadır. 22 enne'den mastar olmuş olmaktadır ve ondan sonraki ba ile mecrurdur, habere mütealliktir. Ve aynı zamanda zamir kıssası ile beraber kânenin ismidir. Te'tihim cümlesi ise onun haberidir. Böylece zamir hüm zamiri böylece daha öncekinden zamir ile takaddüm etmiş olmaktadır. Hüm de aynı şekilde en yekûne rusuluhum o da onun ismidir. Te'tihim cümlesi ise onun haberidir. Çünkü haber müptedadır. Her ne kadar cümle ona cümle fiili bir cümle olsa da takaddüm etmez. Rusuluhum faildir. Te'tihim ifadesi ise böylece te'tihim failinin te'tihimin failidir. Rusuluhum ifadesi. Şedid ifadesi ise ikinci haberdir. 23 bir ayatına ifadesi Musa'dan hal olmak üzere ona müteallıktır ki mana itibariyle yani mashuben bir ayatına takdirindedir. 24 yine Erselna'ya müteallık car ve mecrurdur. Fekalu ifadesi bu da Erselna'ya cümlesine matuftur. Sahirun ifadesi ise mahsuf bir müptedanın haberidir ki mana takdir şöyle olur. Eyyani ve sahirun. Kezzap ifadesi ikinci haberdir. Cümle ise makulu kavlidir. 25 Lemma edatıyla başlamış olduğundan dolayı cümle şart cümlesi olmuş olup erselna cümlesine matuftur. Bir hakkı car ve mecrur olmuş olup caehüme müteallıktır. Min indine car ve mecrur olmuş olup hakikaten hal olmak üzere ona müteallıktır. Ma zarf olmuş olup amenüye müteallıktır. Ve makedül kafirine ifadesi ise müstenife ve istinaf cümlesidir. 26 ve kâle firavun müstenifedir. Uktul, aktul, uktul cümlesi bu mukadder şartın cevabıdır. Vel yed'u cümlesi ise bu da zeruni cümlesine matuftur. Yine inne ahafu cümlesi bu da kavil durumunda müstenifedir. Aynı zamanda en yübeddile mastar müevvel olmuş olup ahafu'nun mef'ulüdür. Fil ardı car ve mecrur olmuş olup fesattan hal olmak üzere ona müteallıktır. 27. Ve kâle Musa müstenifedir. Min külli car ve mecrur olmuş olup buradaki Ustu. Ustu'ya mütealliktir. La yu'minu cümlesi ise mütekebbirin, küllü mütekebbirinin sıfatıdır. Evet. Ve bu arada kıssadan da bir hissemiz var. Nalıncı Baba. Nalıncı Baba'nın asıl adı Muhammed Mimi Efendi'dir. Bergamalıdır. 1592'de vefat etti. Cenaze hizmetlerini bizzat padişah gördü. Ve onu evine defnetti. Kabri üzerine bir kubbe, önüne bir çeşme koydurdu. Bir tekke ile adını yaşattı. Türbesi Unkapanı'nda eski Cibali tütün fabrikasının arkasında. Haraçzade Camii karşısındadır. Padişahın işi ne? Murat Han, 3. Murat, o gün bir hoştur. Telaşesi görünür. Sanki bir şeyler söylemek ister, sonra vazgeçer. Neşeli deseniz değil, üzüntülü deseniz hiç değil. Vezir-i Azam Siyavuş Paşa sorar. Hayrola efendim, canınızı sıkan bir şey mi var? Akşam garip bir rüya gördüm. Hayırdır inşallah. Hayır mı, şer mi öğreneceğiz. Nasıl yani? Hazırlan, dışarı çıkıyoruz. Ve iki molla kılığında çıkarlar yola. Görünen o ki padişah hala gördüğü rüyanın tesirindedir. Ve gideceği yeri iyi bilir. Seri ve kararlı adımlarla Beyazıt'a çıkar, döner vefaya. Zeyrek'ten aşağılara sallanır. Unkapanı civarlarında soluklanır. Etrafına daha bir dikkatli bakınır. İşte tam o sıra. Orta yerde yatan bir ceset gözlerine batar. Sorarlar, kimdir bu? Ahali, aman hocam hiç bulaşma derler. Ay yaşın, meyhurun biri işte. Nereden biliyorsunuz? Müsaade et de bilelim yani. 40 yıllık komşumuz. Bir başkası tafsilata girer. Biliyor musunuz der. Aslında iyi sanatkardır. Azaplar çarşısında çalışır. Nalının hasını yapar. Ancak kazandıklarını içkiye fuhşa harcar. Hem şişe şişe şarap taşır evine. Hem nerede namlı mimli kadın varsa takar peşine. Hele yaşlının biri çok öfkeli. İsterseniz komşulara sorun der. Sorun bakalım. Onu bir kere olsun cemaatte gören olmuş mu? Hasılı mahalleli döner artık. Bizim tebdili kıyafet mollalar kalırlar mı ortada? Tam vezir de toparlanıyordur ki padişah önünü keser. Nereye? Bilmem. Bu adamdan uzak durmayı yeğlersiniz sanırım. Millet bu, çeker gider, kimseye bir şey diyemem ama biz gidemeyiz. Öyle veya böyle tebaamızdır. Defnini tamamlasak gerek. İyi ya. Saraydan birkaç hoca yollar, kurtuluruz vebalden. Olmaz. Rüyadaki hikmeti çözemedik daha. Peki ne yapmamı emir buyurursunuz? Mollalığa devam. Naaşı kaldırmalıyız en azından. Aman efendim, nasıl kaldırırız? Basbayağı kaldırırız işte. Yapmayın etmeyin sultanım. Bunun yıkanması paklanması var. Tekfini, telkini var. Merak etme, ben beceririm. Ama önce bir gasılhane bulmalıyız. Şurada bir mahalle mescidi var ama. Olmaz. Vefat eden sen olsaydın nereden kalkmak isterdin? Ne bileyim, Ayasofya'dan, Süleymaniye'den, en azından Fatih Camii'nden. Ayasofya ile Süleymaniye'de devlet erkanı çoktur. Tanınmak istemem. Ama Fatih Camii'ni iyi dedin. Haydi yüklenelim.
Ve gelirler camiye, Siyavuş Paşa sağa sola koşturur, kefen, tabut bulur. Padişah bakır kazanları vurur ocağa. Usulü erkanınca bir güzel yıkarlar ki naaş ayan beyan güzelleşir sanki. Bir nurdur aydınlanır alnında. Yüzü şakilere benzemez. Hem manalı bir tebessüm okunur dudaklarında. Padişahın kanı ısınmıştır bu adama. Vezirin ona keza. Meçhul nalıncıyı kefenler, tabutlar musalla taşına yatırırlar. Ama namaz vaktine hayli vardır daha. Bir ara vezir sıkıntılı sıkıntılı yaklaşır. Sultanım der. Yanlış yapıyoruz galiba. Nasıl yani? Heyecana kapıldık. Cenazeyi sorup araştırmadan getirdik buraya buraya. Kim bilir hanımı vardı belki. Belki de yetimleri. Doğru öyle ya. Neyse sen başını bekle, ben mahalleyi dolanıp geleyim. Vezir cüzüne tesbihine döner. Padişah garip maceranın başladığı noktaya koşar. Nitekim sorar soruşturur. Nalıncının evini bulur. Kapıyı yaşlı bir kadın açar. Hadiseyi metanetle dinler. Sanki bu vefatı bekler gibidir. Hakkını helal et evladım. Belli ki çok yorulmuşsun. Sonra eşiğe çöker. Ellerini yumruk yapar, şakaklarına dayar. Ağlar mı? Hayır, ama gözleri kısılır. Belki hatıralara dalar. Neden sonra silkinip çıkar hayal dünyasından. Biliyor musun oğlum? Diye dertli dertli söylenir. Bizim efendi bir alemdi vesselam. Akşamlara kadar nalın yapar. Ama birinin elinde şarap şişesi görmesin. Elindekini avucundakini verir satın alırdı. Sonra getirip dökerdi helaya. Niye? Ümmet-i Muhammed içmesin diye. Hayret. Sizin zamanınızı satın almadı mı? Sonra malum kadınların ücretini öder, eve getirir. Ben sizin zamanınızı satın aldım mı? Aldım derdi. Öyleyse şimdi dinlenesiniz gerek. O çeker gider. Ben menkıbeler anlatırdım onlara. Mızraklı ilmi hal, Hüccetül İslam okurdum. Bak sen, millet ne sanıyor halbuki? Milletin ne sandığı umurunda değildi. Hoş, o hep uzak mescitlere giderdi. Öyle bir imamın arkasında durmalı ki derdi. Tekbir alırken Kabe'yi görmeli. Öyle imam kaç tane kaldı şimdi? İşte bu yüzden nişancaya, sofulara uzanırdı ya. Hatta bir gün bakasın efendi dedim. Sen böyle böyle yapıyorsun ama komşular kötü belleyecek. İnan cenazen kalacak ortada. Doğru öyle ya. Kimseye zahmetim olmasın deyip mezarını kazdı bahçeye. Ama ben üsteledim. İş mezarla bitiyor mu dedim. Seni kim yıkasın, kim kaldırsın? Peki o ne dedi? Önce uzun uzun <laughs> güldü. Sonra Allah büyüktür hatun dedi. Hem padişahın işi ne? Eleysallahu bikafin abdehu. Allah alem sevap. En doğru bilen Allah'tır. Azim olan Allah doğruyu söylemiştir. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.